Mendili.
Gel vitrine mi girdin?
Evet, vitrine girdim, bitti bile.
Kız sen koltuk sileceğim dedin, vitrine ne ara girdin?
Bitti bile, bitti bile. Yalnız üstüne şey yapamıyorum.
Ne?
Yani uzanamıyorum.
Merdiven isteyebilirsin, bak merdivenimiz var.
Merdiven alabilir miyim?
Kadir sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben şimdi hemen şu iki koltuğu süpürdüm. İki koltuğun arkasını da sildim. Kiki kom kom kom.
Tamam.
Dur şu. Şimdi bunun arkasını hemen süpüreceğim.
Aa, şuranın arası var, arası var.
Kız arası değil, o vitrinin arkası çekilecek de Figen.
Vitrin camlarında lekeler varsa, su lekeleri varsa puanını etkiler.
Figen Hanım koltukları silmediyse bir leke dahi görsem eksi puan olacaktır.
Evet 40 dakika kaldı. Pardon 38.
Hayır, 40 dakikamız var. Lütfen yeme dakikamızı.
Yemiyorum, niye yiyeyim?
Allah Allah.
40 mı 38 mi?
Ha, 40 dakikamız
38.
Tamam neyse 2 dakika 2 dakika.
var.
Figen 38 de iyi bir süre, hadi çabuk.
Tamam. Bitti. Tamam.
İçi tamam mı?
Evet, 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 evet.
At o pikeleri iç.
Hadi çabuk hadi.
Ver, kız o piyesi niye attın kız? Kız içine bas gitsin, kimse ona bir şey demez.
Ya düzenli koymak istiyorum.
Kız bırak, 38 dakika kaldı.
Ne yapabilirim?
Gelin çeyizimi dizeceğiz sanki içine.
Bizim girdiğimizde kıllar falan vardı koltuğun üzerinde. İnşallah içeri girdiğimde kontrol edeceğim. İnşallah hiçbiri kalmamıştır.
Koltuklarda dahi leke görmek istemiyorum, çıkarttığını da düşünüyorum.
Hadi çabuk.
Evet.
Bu adama kimse yaranamıyor, kimse.
Hadi kaldıralım arkadaşlar.
O suları nereye götürüyorsunuz?
Kız kovamı getirsene. Yer sileceğim. Bir şey diyeceğim, bak o deri koltuğun önünü görüyor musun bak.
Evet, onu da sileceğim. Dur bekle.
Tırtıklı yeri silme tatlım, içini çevir.
Hah orası.
Figen seni davul olasan.
Ama yavrum ben böyle detaylı yapıyorum işte.
O beyaz kısmı silin.
Tamamdır. Şimdi banyoya geçiyorum hızlı bir şekilde.
Figen Hanım durun, nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya.
İyi gitti. Kız yerler silinecek Şazimen.
Evet, yerleri siliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım.
Kadir sen de iyice yaydın valla.
Kadir'cim yoruldun mu yoksa?
Hayır şu adam benim.
Vallahi ben bu hızla bir ev daha temizlerim. Ha gayret.
Ona ne şüphe.
Zamanım olsa yaparım.
Zamanı olsa yapar. Bakın sizinle dalga geçiyor.
Hayır, o sana gülüyor.
Bana mı?
Evet, o bana gülmüyor. Hadi Kadir'cim, vaktimiz az.
Salon kapısını da mutfağın kapısını da yetiştirebilmiştir diye düşünüyorum ve aşırı temiz bekliyorum.
Kapıyı en son yapacağım. Şöyle bir tozunu alacağım.
En sona geldik artık.
Banyoya mı gidiyoruz?
Evet, banyo, banyo, banyo hadi.
Vaktiniz kalırsa mı kapıya gireceksiniz?
Evet, vaktim kalırsa kapıya gireceğim.
Hadi çabuk, yarım saat kaldı.
Kız daha bez yıkama, at gitsin oraya, onunla ne uğraşıyorsun?
Tamam, bir tane şey lazım bana. Dur az kapıyı önden şey yapacağım. Bir geçireceğim.
Nereye geçeceksin?
Kapıyı.
Çık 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 Kadir, hadi ne olursun.
Dur kalkıp tut beni tut.
Çekilin oradan Figen Hanım.
Kız çekil.
Çekilin de kapıyı kapatalım.
Heh.
Hadi Kadir girsene. Giriyoruz banyoya hadi.
Kız hadi geç.
Tamam. Hadi banyodayız.
Figen Hanım banyo yarım saatte girmiş, iyi bir sürede girmiş. Duvarlar, banyo dolapları tertemiz bir şekilde bekliyorum Figen Hanım'dan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.